Amerika Birleşik Devletleri birliğini sağlamış, tek millet esasına dayalı bir devlet kurmuş, dünya gücü olmuş. Çünkü bütün mesele büyük nüfusların, büyük kültürlerin, büyük iddiaların iç zaaflarının olmaması lazım. İçeride anlaşma varsa büyük güç, dünya gücü oluyor. Avrupa Birleşik Devletleri kurmaya çalışıyor. Avrupa'da kültürlerine herkes çok düşkün, diline herkes çok düşkün. Bir Fransızın kelimesiyle oynayamazsınız. İhtilal yapmış gibi kıyamet kopar. Bir Alman, Almanca kelimesinin dışında kelime kullanamaz. Alman Fransa'ya gittiği zaman Fransızca konuşmak zorundadır. Fransız Almanya'ya gelince Almanca konuşmak zorundadır. Kültürüne bu kadar düşkün olduğu halde Birleşik Avrupa Devletleri kurmaya çalışıyorlar. Bize ne dayat, dayatıyorlar? Tavsiye değil, dayatıyorlar. Ayrılmakta fazilet var diyorlar. Ayrıştıkça çoğalırsınız, güzel olur diyorlar. Bu kadar açık gerçeği bizim insanımıza biz anlatamıyoruz. Kabahati kendimizde önce aramalıyız. Yani dünyanın gidişine aykırı bizde yapılanlar. Zaten dünya sistemi, değerli dinleyiciler, dünya sistemi devletlerin bağımsızlığına, devletlerin eşitliğine ve sınırların dokunulmazlığına dayanıyor. Bununla fazla oynarsanız bütün dünya kaosa girer. Onun için buna dayanıyor. Bakın Amerika Irak'a destursuz girdi. O zaman Ruslar da Gürcistan'a destursuz girdi. Eğer biraz daha devam etse dünyanın her yerinde kaos yaşanabilirdi. Bu bağımsızlık, eşitlik ve sınırların dokunulmazlığı dünya sisteminin temelini oluşturuyor. Devletler diyoruz. Devletleri kim kurar? Devletleri milletler kurar. Milletlerin dışında örnekler var mı? Var. İstisnai örneklerdir. Büyük güçlerin menfaatleri gerektirdiği zaman konjektürel olarak devlet kurulur. O şartlar ortadan kalkınca kurulan o devlet de yok olur. Bir etnik grup bir devlet kuramaz ama büyük güçlerin menfaati gerektirirse ona devlet kurdururlar işleri bitinceye kadar. Bitince bırakıverdiler mi ayakta duramaz. Niye duramaz? Çünkü etnik grup demek milletleşememiş, nüfusça az, sosyal, hukuki, kültürel, estetik, sosyal kurumlarını, kurumlarını kuramamış, bu kurumlar bütünleşerek bir doku, bir kimlik, bir şahsiyet meydana getirememiş gruplar demektir. Bu grupların istismarı, yönlendirilmesi, aldatılması çok kolaydır. Çünkü onları tutan, ayakta tutan, besleyen, dengeli, sağlam düşünmelerini sağlayan sosyal kurumlar inşa edilememiştir. Ve etnik gruplarda baskın duygu ırktır.
Irkın tek başına hiçbir değer özelliği yoktur. Ama milletleşme, musikisi, kültürü, ananesi, geleneği, dili, edebiyatı, şiiri, mimarisi, mutfağı, oyunu, düğünü, derneği muazzam bir manzume. Asırlar içerisinde meydana gelebiliyor bu. Hiçbir kimsenin isteğiyle olmaz. Ben biraz önce Nadim Hoca'nın söylediğini dinledim ben de televizyonda. İslamcı bir kardeşimiz çıktı. Türk milleti yoktur, bu uydurma bir millettir dedi. Ama bunu söylerken Türkçe konuşuyordu kendisi. Yani millet yoksa onun dili nasıl oluyor? Onun edebiyatı nasıl oluyor? Onun mimarisi nasıl oluyor? Yani İstanbul'daki Selimiye, Edirne'deki Selimiye Camii, İstanbul'daki Süleymaniye Camii birer şaheser. Bütün Müslüman ülkelerde cami var. Ama bu Türk mimarisi. Herhalde kıyamete kadar yaşayacak. Bu şaheser, bu dahi insanların meydana getirdiği kültür ürünü. Millet yoksa bunlar olur mu? Klasik Türk musikisi kıyamete kadar yaşayacak. Yani bunlar sipariş usulü meydana gelmiyor. Cenab-ı Hak dünyayı yaratırken bizim inancımıza göre kanuniyetlere göre yaratmış. Nasıl gökyüzünde belli kanunlara göre her bir düzen varsa, ta insan bünyesinde hücresine kadar bu yapı, bu düzen geliyorsa, sosyal hayatın da kanunlarını bu kainatı yaratan koymuş. Millet olmak bu kanunlara göre oluyor. Sipariş usulü olmuyor. Binlerce yıldan bu yana Türk milleti diye bir millet var. Ne diyoruz? Ben zaman zaman tekrarlıyorum. Dost düşman herkes diyor ki Türklerin tarihini dikkate almazsanız insanlık tarihi yazılamaz diyor. Hakikaten basit tarih bilgisine sahip olan düşünse bunu kendisi de görür. Çin tarihini yazabilir misiniz? Orada bir Çin Seddi var. Kubilay Kağan gitmiş Pekin'e, Hakan olmuş, Çin birliğini o sağlamış. E siz bunu dikkate almazsanız Çin tarihini nasıl yazacaksınız? Hint tarihi öyle. Bahadur Şah çıkmış orada. üç yüz sene devrinin en büyük devletini kurmuş. Edebiyatını, medeniyetini kurmuş. Bunu dikkate almazsanız nasıl Çin, Hint tarihini yazacaksınız? İran, İsfahan Büyük Selçuklu Devleti, ondan önceki sonraki devletler. Nasıl yazacaksınız İran tarihini? Bizans öyle, Avrupa öyle, Asya öyle, Afrika öyle. Başka bir millet için bunu söyleyemiyorsunuz. Dünyanın bir bölgesi için söyleyebilirsiniz. Şu bölgenin tarihini bu milletin dikkate almadan yazamazsınız diyebilirsiniz. Ama dünya için söyleyemezsiniz. Böyle bir gerçek ortada. Bizim kardeşimiz din adına televizyona çıkıyor, Türk milleti diye bir şey yok, bu uydurma diyor. Ve Türkçe konuşuyor bunu söylerken.
Yani ne kadar zihnimiz alabora olmuş. Milletler dünya düzeninin esasıdır. İnsanlık milletler ailesinden meydana geliyor. Milletler renklerdir, şahsiyetlerdir, kimliklerdir, medeniyetlerdir. Bunlar arasında yarış insanlığın inkişafını sağlıyor. Ama milletin içindeki etnik gruplar, dünya hukuku etnik grupları dikkate almaz. Açın İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni Birleşmiş Milletler'i, açın Avrupa Birliği'nin İnsan Hakları Sözleşmesi'ni, bir toplum içinde var olan etnik grupları, ırk gruplarını, mezhep gruplarını, din gruplarını, cins gruplarını, felsefe anlayışlarını, bölge anlayışlarını, sınıf anlayışlarını hiçbirini sayıyor böyle bu sözleşmeler. Devletler bunu dikkate almaz diyor. Yani bunlara göre kimseye imtiyaz vermez, bunlara göre kimseye hakkını elinden almaz. Yok görür bunlar devletler hukuku, insan hakları sözleşmeleri. Çünkü bunlar birer değer değildir ama sosyal hayatın gerçekleridir. Burada insanlar yaşarlar. İstiyorsa kendi düğünü derneğini yapar o usulüne göre. Kendi mahalli dili varsa konuşabilir ama kişi olarak radyoda, televizyonda yayın hakkı verirseniz bu küme kimliği, tüzel kişilik tanımadır. Bu millet bütünlüğünü parçalayacak bir adımdır. Onun için dünyanın hiçbir ülkesinde, ciddi ülkeler, milletlerin kurduğu devletler için söylüyorum, onların hukukunda etnik ve ırk gruplarına radyoda, televizyonda veya böyle kimlik, tüzel kişilik anlamında, küme kimliği anlamında bir hak verilmez. Kopen, Kopenhag kriterlerini açarsanız azınlık hakları demez. Azınlıklara saygı ve azınlıkların korunmasıdır. Ki azınlıkların az da olsa bir hukuku var uluslararası ve devletler düzeni içinde. Etnik grupların hukuku yoktur. Onlara hukuk tanıdığınız an bütün dünya kaosa gömer. Almanya'da karışır, Fransa'da karışır. Nasıl karışır? Birbirlerini boğazlamaya başlar. Aynen Yugoslavya gibi. Aynen Irak gibi. Gördük işte Irak'ta ırka göre, etnik gruba göre, mezhebe göre sistem kurunca, partiler kurunca sen ben davası başlayıverdi. Milletleşme insanlığın en tekamül etmiş, en olgun, en yüksek seviyesidir. İçinde farklı grupların olması kaçınılmazdır. Onlar da millet dediğimiz o varlık ki eşittir kültür diyebiliriz neredeyse. Oraya bir şeyler verirler, oradan bir şeyler alırlar. Aşağıdan beslediği için milli kültürü, milli kültür dediğimiz millet de onları temsil eder. Onun için eşit vatandaşlık, yani çoğunluğa mensup olmak, Esastır. Bir insan Türkiye'de bizim Lozan'daki gayrimüslim azınlıkların dışındakiler çoğunluğa mensuptur. Yani çoğunluğa mensup olmak ne demektir? Bu devlet hangi esaslara kurum, göre kurulmuşsa onun sahibi demektir. Bu millet hangi değerlere sahipse onun sahibi demektir. Bu devletin kamu düzeni ne ise onun sahibi demektir. Her şeyin sahibi benim demektir çoğunluğa mensup olmak. Onun için eşit ve her hakta hiç kimse kimseden üstün değildir deniliyor. Ama bir grup çıkıp da hem çoğunluğa mensubum hem ben imtiyaz istiyorum derse o zaman çoğunluğa mensup olmaktan çıkar. Ne olur? Azınlık olur. Azınlıkların hukuku nedir? Azınlıkların hukuku da çok sınırlıdır. Anlaşmaların hepsinde vardır, devletlerin uygulamalarında vardır. Bir kere bireyseldir. Bireyseldir. Tüzel kişilik devlettir. Tüzel kişilik millettir. Onun dışında buna rakip hiçbir tüzel kişiliği dünya hukuku kabul etmiyor. Azınlıklar nedir? Tüzel kişilik olamaz, bireysel haklardır. Hak diyorum, hak bile değil. Bir, iki, ayrımcılık gidiyorsa bunlardan yararlanamaz. Anlaşmanın iki temel hükmü vardır. Peki ne oluyor bunlar? Bunların kültürlerinin kaybolmaması varsa, dillerinin kaybolmaması için bir gayretler, gayret içindeyseler birey birey, devletler onları hoş görür, onlara yardımcı olur. Tüzel kişilik olmamak kaydıyla. Biz, bizim Vakıflar Kanunu çıktı. Lozan'daki Hristiyan azınlıklara ülke içinde dini kimliğe göre vakıf kurma hakkı tanıdı bu Vakıflar Kanunu. Bizim bireylerin eşitliğine dayalı sistemimiz karşısında bir tüzel kişilik sistemiyle onu bozan yapıyı bir sistemle karşılaştı. Lozan'da biz mecburen kabul etmişiz karşılıklılık esasına göre ama zaman içinde kendisini tasfiye edecek. Çünkü vakıflar, o vakıflar, azınlık vakıfları çocuklarına da geçim sağlasın diye kuruluyor. Çocukları kalmayınca veya mülk kalmayınca kendiliğinden fesholuyor. Bu düşünülmüş. Şimdi tam yok olacağı sırada imdadına yetişti Büyük Millet Meclisimiz, hükümetimiz istediği gibi Türkiye'nin her yerinde. Hem de vakıflar vakfedilen amaca bir geliri vakfeden amaca kullanırsınız. Bunun şubesi, üyesi olmaz. Der, siyasi dernekler gibi üye kaydedebilir. Türkiye'nin istediği yerinde toprak istediği kadar alabilir. İstediği faaliyetleri, şirket, okul vesaire, misyonerlik her şeyi yapabilir. Dışarıdan istediği gibi yardım alır, hükümetten izin almadan.
Yani tüzel kişilikler bir tanedir ülkelerde modern hukukta. Millettir, devlettir. Milletin içinde eşit bireyler vardır. Çoğunluğa mensup olan kökeni ne olursa olsun kimse kimseye üstün değildir. Bunu bozduğumuz zaman ki Türkiye'de bu bozuluyor, bozulmak isteniyor. Hiç şüphe yok ki Amerika vardır bunun arkasında, Avrupa Birliği vardır, Rusya vardır, İsrail. Yani Türkiye üzerinde Sevr'de kimlerin imzası varsa orada eksilme yok, artma vardır o imzalarda. Peki buna karşı biz bunları bilirsek, yani dünyada etnik gruplara hiçbir hak tanınmadığını bilirsek, bunu bu sevdaya düşenlere anlatırız. Buyurun İnsan Hakları Sözleşmesi, buyurun dünya hukuku deriz ve bunların haksız olduğunu önce zihninde onlara anlatırız. Zihne bir virüs girdi mi onu sizin oradan çıkarmanız lazım. Çıkmazsa o insan çeşitli yollardan o istikamette hareket eder, kendisini de tehlikeye atar. O bakımdan ben başlangıçta öyle söyledim. Şimdi T R T altı Kırmançça yayın yapıyor. Meclise girmiş silahsız bir bölücü parti var. Kandil'in siyah, silahsız örgütü. Çıktı televizyonda başı diyor ki, efendim diyor, İngilizce, Fransızca, yabancı dillerden eğitim oluyor da kendi vatandaşımızın dilinden niye olmuyor diyor. Bizim bütün insanımızın kafası karışıyor. Bakıyor, mantıklı da geliyor. Hakikaten yani İngilizce eğitim oluyor da, Fransızca oluyor da bu niye olmuyor? İngilizce dilinden eğitim yapılması yanlış, ayrı bir şey. Ama İngilizce televizyonda yayın olması bütün dünya devletlerinin de, İngilizce derken örnektir bu. Yani de, kabul edilmiş devletlerin ve medeniyetlerin dillerinden yayın ve o dilin öğretilmesi bütün devletlerin anayasalarında vardır. Bizim anayasamızda da vardır. Niye? Bir medeniyet dilidir. Onu öğrendiğiniz zaman bir ufuk kazanırsınız. Bir devlet dilidir. Onun da birikimi vardır. Onun da kültürü, medeniyeti, teknolojisi, bilimi vardır. O devlette de sizin ilişkileriniz olur. Ermenice yayın yapabilirsiniz. Ermeniceyi okullarınızda öğretebilirsiniz. Zaten bunun olmaması yanlıştır. Anayasamız medeniyet dilleri ve devlet dillerinin öğrenilmesine izin veriyor. Ama dünyada, bütün dünyada böyle. Ama dünyada hiçbir devlet kendi bütünlüğü içerisindeki etnik bir grubun lehçesiyle yayın yapamaz, eğitim yapamaz. O bütünlüğü kendisi parçalamak üzere oraya dinamit yerleştirmiş demektir. Halk bunda masumdur ama bunu yapanlar ve yaptıranlar efendim felakete tezgah açmış demektir. Onun için bunları karıştırmamalı, karıştırıyoruz. Mantıklı geliyor bize.
Benzer şeyler, böyle çarpıcı örnekler var. Vaktimiz çok ilerledi. Onun için ben o konulara girmeyeceğim. Milli devlet deyince mesela Kenan Evren bir ara konuştu. Genelkurmay Başkanlığı yapmış değil mi? Devleti koruyan bir eğitimden geçmiş ortaokuldan itibaren. Sonra Cumhurbaşkanı olmuş iki dönem. on altı eyalet olsa ne olur diyor. Bak Almanya'ya gittim ben diyor. Bir eyalet bayrağı var. Bir de federal hükümetin, merkezi hükümetin bayrağı var diyor. Ne güzel. Hizmetler hızlı gidiyor diyor. Cahilliği, kusura bakmasın kimse. Cahilliğin bu kadar olur.
Cahilliğin rütbesi yok.
Yok, evet. Hani tahsille bu kadar cahillik nasıl olur? Almanya'daki on altı eyaletin on altısı da biz Alman milletindeniz diyor. Bizdeki itiraz, milletimiz aynı milletten olmaya itiraz var. Farklı milletten siz eyalet kurarsanız bugün yarın ayrı devlet demektir. Yani Amerika Birleşik Devletleri elli galiba devleti var. Eyalet ama devlettir onlar. İç işlerine tamamen serbesttir. ellisi de Amerikan milletinden olduğu için bunu gönlüyle kabul ettiği için Amerikan devleti millidir. Ama üniter değildir. Üniter olması için otoritenin tek merkezde toplanması lazım. E biz bunları şimdi alfabesi gibi bir şey bunlar. Bu millet, devlet, siyaset, sosyal hayat, aydın olma gibi kavramların alfabesi. Buralarda şaşırıp kalıyoruz. O bakımdan çok dikkatli olmamız ve dönülmeyecek nokta dedi Sayın Büyükelçimiz. Şimdi Güneydoğu'ya gidip gelenler var. Çok acı haberler getiriyorlar. Devlet otoritesi o kadar zaafa uğramış ki ve Barzani ile Güneydoğu o kadar bütünleşme yoluna girmiş ki bizi bize bıraksalar biz yine hallederiz. iki yüz yıldır bu kadar çalışılıyor, biz bölünmedik dedi Büyükelçim. Ben de bunları söylüyorum. Bu kaynaşmanın gücünü gösteriyor. Kültürün, bir millet olmanın, bir kaderi paylaşmanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ama ila nihaya böyle devam etmez. Tedbir almak lazım. Onun için e, bazıları daha karamsar şeyler söylüyorlar ama ben Türk milletinin gerçekten dünyanın büyük millet olduğuna inanıyorum. Derinlikleri çok fazla çünkü kökleri çok asırlar öteye gidiyor. Bıçak kemiğe dayandığı an ki dayanmadı demek ki biz fert olarak biraz endişe ediyoruz. Erken endişe ediyoruz belki. Buna müsaade etmez. Etmez de Ağır bedeller ödemeden milletimizin birliği sağlansın. Şimdi sayıyor Kürt şu. Kardeşim hepsi Türk onlar. Milletleşmişiz. Aynı milletin evladı olmuş. Dili bir, dini bir, tarihi bir, vatanı bir, kültürü bir, örfü bir, musikisi bir, efendim sanatı bir, mimarisi bir, mutfağı bir, evindeki sofra düzeni bir, halısı kilimi bir olmuş. İşte Ziya Gökalp bunu incelemiş zamanında. Ayak basmayan Kürt köyünü, ayak basılmayan Yörük köylerini Toroslar'da incelemiş, sosyolojik bir inceleme. Türk sosyolojisinin halen bir numaralı ismidir biliyorsunuz Ziya Gökalp. Sonuçları üst üste koymuş, birbirinin kopyası gibi çıkmış.
İlmek sayısı bile eşit.
İlmek sayı, her şeyi, renkler, motifler, bunlar çok önemli şifrelerdir. Bize ne olduğunu arkasında anlatan. Bu kadar biz bir ve beraberken tabii ki bir psikolojik savaş var. Bir silahlı sıcak savaş var, bir de silahsız zihinlere saldıran psikolojik savaş var. Bu kavramlarla oluyor, kelimelerle oluyor. E biz bunları bilmezsek vatanımızı, milletimizi en çok seven insan olarak düşmanların hizmetine girebiliriz farkında olmadan.
İçimizdeki hainlerden nasıl kurtulacağız? Ben Ermeni.
Efendim bilgiyle olacak bu kavramları, bu mücadeleyi ve bu kavramları tek tek bilmek değil. Bunun bir millet inşa eden sistemi var. Bir devlet yapısı var. Bir dünya gerçeği var. İşte Nadim Hoca vakit kalmadı söylemedi. İslamiyet. İslam dininin iman bahsinin orta direği tevhid akidesidir. Yaratan Müslümanlara diyor ki bulunduğunuz yerde birlik olacaksınız. Ayrılığı haram sayıyor. Etnikçilik gibi, mezhepçilik gibi, aşiretçilik gibi, kabilecilik gibi veya başka türlü millet içindeki bir takım var olan hallerin davasını milletin önüne sürmeyi haram sayıyor İslam dini. Nasıl Müslümanlık bu böyle? Tevhid dini. Bunu tevhidin de siyasi rejim olarak en ideali üniter milli devlettir. Allah herkese tarih, rızık, tabiat herkese bu imkanı bahşetmiyor. Almanlar birleşmek için çok uğraştılar ancak on altı eyalet şeklinde birleşebildiler. Krallar biz ayrıyız, Almanız ama ayrıyız dediler. En sonunda Bismarck gibi, Frederick List gibi büyük insanlar bir orta çatı devlet kurdular. Tamam Almansın, kralsın, devam et dediler. O kadar bir araya gelebildiler. Bizim tarihte de Türkiye Cumhuriyeti'nde de devletimizi kuranlar en ideal nokta olan, varılacak son sistem olan üniter milli devlete göre kurmuşlar. Bu nimetin biz farkında olmazsak koruyup korumayacağımızı da bilemeyiz. Nasıl koruyacağımızı da bilemeyiz. Tabii temel sıkıntımız kimlik dediğimiz konu.